Herkese merhaba tekrardan Nevsas'tan Aybars ben. Nevsas Assos yatırım olarak mantıklı bir hareket mi? Buradaki projemizde yatırımcılar için nasıl bir yol haritası onları bekliyor? Birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Nevsas Assos yatırım için gerçekten çok mantıklı projelerden bir tanesi arkadaşlar. Çünkü her zaman altını çizerek söylüyoruz. Öncelikle burası 18.000 metrekare üzerine kurulmuş ekoturizmli gerçekten muhteşem bir proje. Bu proje Midilli Adası'nı görüyor. Denize çok yakın ve 29 tane villaya sahip, fakat bu 29 villanın A parseli denizi görüyor, B parseli denizi azıcık görmüyor. Bakın arkadaşlar, buradaki villalar denizi ufuktan değil, gerçekten görüyor. Arkamda gördüğünüz şey de Midilli Adası. Yani yatırımcılar için tekrar ve tekrar üzerine basarak bunu söylüyorum. Önce topraktan alıyorsunuz, sonra ev sahibi oluyorsunuz. Bugün burada yaptığınız yatırımda elinizin altında tüm olanaklara sahip bir yaşam sizi bekliyor olacak. Zaten diğer projelerimizde de çeşitli yatırımcılar sürekli olarak alıp henüz inşaatımız tamamlanmadan bile kar elde etmişken böyle bir projede sokak ağzı plajına sıfır bir konumda neredeyse nasıl kar edebileceğinizi oturup sizin düşünmenizi istiyorum. Ben burada doğal olarak rakamlardan bahsetmiyorum. Bahsetmem çok da etik olmaz ama yatırım mantığını bilen, bu alanda yatırım yapan insanlar zaten bu konudaki avantajlarının bence yeterince farkındalar. En azından bilmeyenler için de söylemiş olalım. Nevsas Assos yatırımcılar için gerçekten çok mantıklı, çok doğru bir karar olacaktır arkadaşlar.